When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Herkese merhaba. Kanomuzu değiştirdik. Bugün ilk defa deneme sürüşü yapmaya geldik. İlk izlenimlerimizi paylaşmak istiyoruz. Ee, önceki kanomuz Decathlon itiwit üçtü. Onun e, da incelemesini yapmıştık. Onun linkini bırakırız zaten aşağıya. Şimdi aldığımız kano ise Decathlon yine e, X yüz iki kişilik modeli.
X yüz. Aslında kanomuzu değiştirmek gibi bir amacımız yoktu, hedefimiz yoktu. Fakat, e, Decathlon'da bir gün gezerken bu modeli gördüğümüzde modelin bazı özellikleri hoşumuza gitti, öyle değil mi?
Evet.
Bunları beş maddede özetleyebiliriz. Birincisi, e, kanonun basıncı daha yüksek olduğu için normalde eski kanomuzun basıncı hem, e, tabanı hem de, e, yanları bir buçuk P S I'di. E, bunun yanları üç, tabanı da beş P S I olduğu için biraz daha rigid aslında.
Yani
Yani, e, daha, e, sert, evet, solid bir kanoya daha yakın performans sergiliyor.
sert.
Hakikaten de öyle. Yani, e, hafif bir kürek çektiğin zaman daha düzgün gidiyor sanki. Öyle değil mi?
Daha hızlı gidiyor gibi geldi bize. Bakalım.
Evet, evet. Ha. İkincisi ise, e, bizim için biraz daha ilgi çekici olan, e, kaplamasının malzemesi. itiwit üçün kaplaması, e, bir kumaştı. Ku-, kanvas tarzı bir şey miydi o?
Bilmiyorum ya.
Sert bir kumaşı vardı. O da şuna sebep oluyordu. Tabii ki, e, kürek çekerken sürekli ıslanıyor. Özellikle tuzlu suda da bir de tuzla, e, tuzu içine çekiyor. E, dolayısıyla onu kurutmak, e, ekstra bir özen gerektiriyordu. Fakat bu, bunun, e, kaplaması biraz daha plastikimsi. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası.
Evet, öteki küflenmeye daha meyilliydi. Çok dikkat ettiğimiz halde geçenlerde koltuklardan bir tanesinin altının çok hafif küflendiğini gördük.
Evet.
Bir süre ya biraz nemli kalmış.
Hı hı.
E, bunda hem daha hızlı kurur hem de ha-, hafif nemli kalma durumlarında o kadar küf yapmaz diye düşündük aslında.
Hı hı. Evet. Ya suyu çekmiyor bir kere içerisine. Normalde biz her, e, turdan sonra aslında bir havluyla üzerinden geçiyoruz.
Hı hı.
O zaten hafifletiyor.
Hı hı.
Eski kanoda aslında kanonun çektiği su kalıyordu. Bunda o durum olmayacak.
Hı hı. Bir de kurutmak da bazen zor oluyordu. Bir keresinde kano yaptık, açtık, tam kurumak üzereydi, yağmur yağdı. Sonra güneş açtı, kurumak üzereydi, yağmur yağdı. Üç gün bahçede öyle şişik şekilde kaldı. Yani tabii ki tam şişirmiyoruz. Güneşin altında basınçla, e, patlamasın diye hafif şişili bir şekilde kurumaya bırakıyoruz ve günlerce <laughs> kurutamamıştık. Bunu o açıdan daha rahat kurutacağımızı düşünüyoruz.
Hafif şişik bıraktığımızda bile eğer o gün güneşliyse aslında bayağı, e, normal basınca geliyordu. Öyle değil mi? Ekstra bilgi, bunda, e, güvenlik, e, valfleri var.
Evet.
E, eğer içerisinde, e, güneşli, Eee, ekstra ve ısısından dolayı, eee, bir genleşme olursa o basıncı, limit basıncı ulaştığı zaman o valflerden tahliye ediyor bu havayı. Dolayısıyla hiçbir zaman patlama içine gelmiyor.
Evet, güzel bir önlem olmuş. Geliştirmiş o açıdan Decathlon kendini.
Hı hı. Evet. Üçüncüsü ise, eee, saklama gözlerinin bulunması. Bir önceki kanomuzda saklama gözü yoktu. Sadece kanonun önündeki ve arkasındaki boşluklara biz bir şeyleri depiştiriyorduk. Eee, bunda ise, eee, hem koltukların ark-, oturduğumuz, eee, koltukların arkasında hem de kanonun önünde ve arkasında fileler var. Bu filelerin içerisine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bu bence avantaj.
Evet, o küçük su geçirmez, eee, torbalar almıştık ya, artık telefonları onlara koyup direkt el al el altında, eee, koltuk arkalarına koyabiliriz.
Hı hı.
Kullanışlı olacak.
Dördüncü maddemizi de sen söyle ya.
Dördüncü maddemiz kürekleri takacak yer olması. <chuckles>
Çünkü normalde böyle bırakıyorduk ya da şöyle bırakıyorduk.
Evet.
Eee, artık, eee, kürek çekmiyor musun? İşte, eee, hemen, eee, kanonun yanındaki, eee, cırt cırtlara, eee, kürekleri bağlayabilirsin. İşte bu şekilde.
Bu hem, eee, kürek çekmiyorken küreğe hâkim olmayı kolaylaştıracak hem de kanoyu bazen şişik bir şekilde bir yerden bir yere taşırken bir elle de kürekleri taşımamız gerekiyordu. Kanonun üzerine monte edip kanoyu kaldırdığımızda kürekleri de onunla beraber taşıyabiliyor olacağız. Bu da yine beğendiğimiz bir, eee, özelliği oldu X yüz modelinin.
Hı hı. Sonuncusu, yani beşinci maddemiz ise biraz daha benim, eee, konforumla ilgili. Eee, bir önceki kanomuzda arkada Burcu ile aramda tamamen bir düzlük vardı. Fakat normalde hard case kanolarda, yani katı kanolarda, eee, gücü aktarabilmeniz için kürek çekerken çekmiş olduğunuz gücün tamamını kanoya aktarabilmeniz için normalde pedallar oluyor. Pedal değil de ayaklarınızı koyabileceğiniz destekler oluyor. O destekler hem bence ergonomiyi arttırıyor hem de, eee, işte kuvvetin iletimini sağlıyor. Bunda da aslında o desteklere benzer, eee, ayaklarımın girebileceği boşluklar var. Bu aslında sadece bunun için mi dizayn edilmiş bilmiyorum.
Bence o amaçla yapılmamış çünkü önde yok.
Evet.
Eee, su tahliyesi için boş bırakmışlar ama senin için ç güzel oldu ayaklarını oraya koyabilmen adına.
Evet. Evet.
Biz bu kanoyu beğenince, eee, kendi mevcut kanomuzu buranın Letgo'su gibi bir uygulama olan Gumtree üzerinden sattık. Ahmet koydu ilanı. Gayet de kolay sattı, değil mi? Birkaç gün, eee, kaldı ilan ama İngilizler de bu arada pazarlık yapıyorlarmış.
Hı hı.
Sağlam pazarlıklar döndü orada.
Hı hı.
<chuckles> Neyse çok indirmemize gerek kalmadı.
Hı hı.
Genç bir çift geldi, aldı. Ondan sonra, eee, bu kanoyu alalım dedik. Online stoğu zaten bitmişti ve şey mağaza stoğu da koca İngiltere'de, hatta Birleşik Krallık'ta mıydı?
Birleşik Krallık'ta.
Birleşik Krallık'ta sadece on altı tane kalmıştı.
Hı hı.
Biz alana kadar yediye düştü sayı.
Hı hı.
<chuckles> Yani hızlı bir şekilde tükeniyor ve tekrar geleceğini düşünmüyorum yaz sezonu bittiği için.
Hı hı. Geçen sene gelmemişti. Geçen sene stoklar bittikten sonra herhalde kışa kadar stoklar bitti gözüküyordu.
Evet. Ya şöyle bir şey olmuştu geçen sene. YouTube'da kano videosu var ya, Türkiye'de de stokları bitmiş, bana mesaj atanlar oldu.
Hı hı.
Kanonuzu satmayı düşünürseniz alırız.
<chuckles>
Yani daha ilan koymadan insanlar <chuckles> soruyorlardı.
Evet.
Güzel bir yatırım aracı olabilir. <chuckles> Ama bu kano burada üç yüz elli pound değil mi? Hayır, dört yüz pound. Türkiye'de üç bin beş yüz liraymış.
Evet.
İlk turumuzu yapmak için geldiğimiz yer ise Windsor. <laughs> Google Maps böyle telaffuz ediyordu değil mi? Windsor. Neyse yolda çok polis vardı. Biz de dedik herhalde burada saray olduğu için böyle çok polis var. Ama sonra aklımıza geldi ki G yedi zirvesi vardı bu ara Cornwall'da. Biden gelmişti. E, ve bugün Biden e, Cornwall'dan Winds- Windsor'a <laughs> e, kraliçeyle görüşmeye gelmiş kaleye. Demek ki o yüzden o kadar çok polis vardı.
Hı hı.
Ama çevirme sadece bir arabayı çevirmişler değil mi?
Evet.
Kale biraz uzaktan görünüyor GoPro ile çekim yaptığımız için şu an ama e, kareye alabilirsek bir yandan da kale manzarası eşliğinde yapıyoruz. Bayağı da büyükmüş kale.
Hımm.
Ve biliyor musun bu kale bin yıldan fazladır kullanılıyormuş aktif olarak.
Hımm.
Aktif olarak kullanılan hem en eski hem de en büyük kaleymiş.
Hımm.
Bayağı güzel duruyor. Bir gün sadece kaleyi gezmeye de gelebiliriz.
Evet.
Girişi yirmi üç poundmuş ama içinde bir çay evi var.
Hımm.
Onu gezip devamında kraliçenin sarayında çay içmek <laughs> güzel olabilir. Tatlım bir de aslında dün gelseydik eğer, dün kraliçenin doğum günüydü ya.
Hı.
Tabii ba- <laughs> kalenin bahçesinde bayağı büyük bir kutlama oldu da biz bahçeyi göremesek bile e, halka açık değildi zaten.
Halka açık mıydı?
Koro- Normalde halka açık olabiliyor galiba. Mesela önümüzdeki sene için bilet satıyorlar şu anda.
Hımm.
Bu sene e, korona sebebiyle kısıtlı bir izleyici kitlesi varmış ama eğer dün kanoyu almış ve dün burada kano yapıyor olsaydık en azından uçak gösterisini izleyebilirdik.
Hımm.
<laughs>
Son olarak kanonun, eee, aldıktan sonra biraz daha, eee, dikkatimi çeken iki yanından bahsedebilirim. Kano bir kilo daha hafif. Aslında bu bir kilonun, eee, o kadar da önemsenecek bir şey olduğunu düşünmemiştim ama, eee, sırtıma aldığım zaman farkı hissedebiliyor, hissedebildim. Dolayısıyla daha konforlu. Bir de çantası daha iyi. Çok daha iyi hatta çantası. Çünkü düzgün kayışı olmadan taşımak zor oluyordu. Fakat bunun kayışları çok daha çanta gibi. Düzgün.
Kolunu kesiyordu değil mi ağırlığı?
Evet, kesiyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu taşımak daha da rahat geldi. Bilmiyorum, belki o yüzden daha da konforlu oldu ama taşımak çok daha rahat. Onu birkaç yüz metre taşımayı tercih ederken sanırım bununla birkaç kilometre bile giderim ya.
Oo, iddialı.
Evet.
Onun dışında, e, pompa, kürek, e, su geçirmez çanta gibi ekipmanlarımızı tabii ki değiştirmedik. Eski ekipmanları kullanıyoruz. Onlarla ilgili detaylı bilgi için yine o ilk bahsettiğim videoya bakabilirsiniz. Tabanını şişireceğiniz başlık, e, itiwit üçten farklı. Ancak çantanın içinden eğer pompanızı eskiden almışsanız uyumlu olsun diye bir şey çıkıyor. Ona uygun bir başlık çıkıyor. Sup başlığı gibi o, o başlık.
Hı hı.
E, o aklınızda olabilir. Çünkü biz adaptör aradık, adaptör bulamadık. Sonra içinden çıktığını görünce sevindik açıkçası. Öyle bir başlığımız yoktu yoksa bizim pompamızda.
Kapanışı yapmadan önce Planlarımızın değişmemesine sebep olan e, bir haberi paylaşmak istiyorum.
<laughs> Hepiniz merak ediyorsunuzdur çünkü.
En son yaptığımız ufak kaçamakta e, karavansız yaptığımız son kaçamak gibi düşünüyorduk. Fakat e, geçtiğimiz hafta içerisinde e, karavan satın aldığımız yerden bir mail geldi ve e, üretimlerdeki aksaklıklar yüzünden, yoğunluktan dolayı e, bir ay ötelediklerini paylaştılar. E, karavanın teslim tarihini. Dolayısıyla sanırım o son kaçamak olmayacak.
Şuradaki balkonun manzarasına bakın. Kanal ve kale. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Tatlım, sana bir soru soracağım.
Hı.
Geçen pub quiz videosu yapmıştık ya.
Evet.
<laughs> Orada sorulabilecek tatlı bir soru.
Hı.
Kraliçenin soyadını biliyor musun?
Biliyordum.
Ne kraliçenin soyadı?
Biliyordum.
Biliyordun. <laughs>
Ne?
Çok büyük ipucu var şu anda.
Wisdom.
Windsor.
Minsa.
House of Windsor'lı oldukları için soy isimleri öyle. Kraliçe evlenince Prens Philip'in soyadını almadığı için.